Evrenin dengesinin bir parçasıdır. Koca bir gezegen de. Ve büyük evrenin kuralları küçük evren olan insan için de geçerlidir. Evrende olan her ne varsa aynı oranda insanda da vardır. İnsanın bir yanı gecedir. Karanlık, soğuk, sert ve tehlikelidir. Bu yanını besleyen kişi her konuda ölçüyü aşar, aşırıya kaçar. Aşırılıksa insanın ruhunu zehirler. Çünkü sonu yoktur. İnsanın diğer yanı ise gündüzdür. Aydınlık, sıcak, yumuşak. Çoğu zaman neşelidir. İnsanın bu yanı bazen fazlasıyla iyi huyludur. Tam da bu yüzden tehlikeleri açıktır. Yumuşak olursan ezilirsin. Sert olursan kırılırsın. Bizim meselemiz dengeyi bulmak. Ortada olmak. Eğer ortada olursan hiç kimse huzurunu kaçıramaz. Eğer ortada olursan işte o zaman hiç kimse size karşı duramaz.
Hocam bize bununla gelin ya. Bana aksiyon lazım.
Gelin ben de. Madem hareket istiyordunuz, alın size hareket. Dövün.
Kimi dövelim hocam?
Kumu.
Hocam şaka mı bu?
Osmanlı tokadını hiç duymadınız mı?
Yani hocam duyduk da...
Kumla ne alakası var diyorsun? Osmanlı tokadı elde silah olmadığında, özellikle Osmanlı'da öncü birlik olan azaplar tarafından kullanılan bir vuruş. Onlar da önce kumla çalışırlar. Hadi bakalım.
Vallahi suya resim yapmayı duydum ama kumu tokatlamayı hiç duymadım.
Ben başlıyorum o zaman.
O zaman haydi azaplar!
Hocam, okçuluğa başlarken palmiye yoldurtmuştunuz. Şimdi de kumu dövüyoruz.
Bazı şeyler hiç değişmiyor.
Haydi. Bundan sonra da mermere geçeceğiz. Haydi bakalım.
Bu da bayağı zevkliymiş ha. Vur kız!
Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol.
An itibariyle tokatçıların neden azaplar dendiğini öğrendim.
Sol.
Bir şey diyeceğim. Bunu durmadan yaparsak avucumuzun içi nasır bağlar.
Amaç da o zaten.
Ne?
Tokatçılar mermer kolonlara vurarak ellerinin üstüne bir nasır bağı oluştururdu. Bu da tokatlarını kuvvetlendirirdi. Yani nasır istenen bir şey.
Sen merak etme Elif. Ben sana balıkçıların kullandığı el kreminden alırım.
Çocukların kahkahası bu dünyanın en güzel sesi olabilir.